Ülkemizde yaşanan son olayları incelediğimizde Discord üzerinden bazı kişilerin küçük yaştaki çocukları taciz ettiği ve tehdit ettiği yönünde bildirimler paylaşıldı. Discord üzerinden sunucu odası kurarak bunu gerçekleştiriyorlarmış. Yani bu kişiler çok fazla değildir tahminimce. Ancak Discord gibi bir platformda çok fazla şey yapılabiliyor. Biz madenciler olarak Discord'u aktif olarak kullanıyoruz. Gerek kullandığımız havuzlar, gerek kullandığımız madenci yazılımlarının developerlarına ulaşmak için burayı kullanıyoruz. Buradan yazışıyoruz. Yani en önemli bilgi kaynağımız burası. Bir problem yaşadığımızda irtibata geçip çözüm talep ediyoruz. Soru soruyoruz, sorularımıza cevap alıyoruz. Bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bunu sadece Türkiye'den değil, tüm dünyadan insanlar kullanıyor. Farklı farklı dillerde de destekleri mevcut. Bugün Discord'a girmeye çalıştığımda böyle bir hatayla karşılaştım. Bunun ne olduğuna anlam veremedim ilk önce ve Twitter'da gezerken tesadüf olarak Discord'un engellendiğini gördüm. Hemen BTK'nın sitesinden kontrol ettiğimde Ankara 1. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla engellendiğini öğrendim. Yani Discord'dan öğrendiğim kadarıyla bilgi talep etmişler. Discord bilgi de vermiş Türk yetkililerine. Yani kimlerin ne yaptığıyla ilgili bilgi de vermiş. Neden siz bunu engelliyorsunuz? Discord'u engellemek çözüm değil. Discord üzerinden konuşan vatandaşlar Telegram'dan da konuşurlar, Twitter'dan da konuşurlar. Twitter'da da canlı yayın açma var, ses kaydı olarak görüşme var. Onun dışında Telegram'dan konuşabilirler. Onun dışında tutup da bir forum kurabilirler. Yani her yerden yapabilirler bunu. WhatsApp üzerinden de olabilir. YouTube'dan da video çekip yayınlayabilirler. Halka kapalı, sadece kendi bildikleri kişileri açık yapabilirler. Bunun türlü türlü yöntemleri var açıkçası. Hani bir avuç geri zekalı için neden siz Discord'u kapatıyorsunuz? Discord'u kullanmalarıyla ilgili bir yaptırım çıkartırsınız. Discord zaten bilgi paylaşmış. Discord'u erişimin Türkiye'den engellenmesi bir çözüm değil buna. Bu işi yapan geri zekalılar her türlü yaparlar. Bizim gibi masum kullanıcılara olan oluyor. Yani Discord'a ulaşmak için tutup illaki bizim VPN mi kullanmamız gerekiyor? Discord neden engelleniyor? Discord'un engellenmesi akıl kârı değil. Tabii Türkiye gibi 3. sınıf dünya ülkelerinde böyle saçma sapan çözümler uyguluyorlar. Deprem bölgesinde yaşıyorum ben. Cumhurbaşkanımız bu bölgeye geleceği zaman Twitter'ı engellemişlerdi biliyorsunuz. Bu bilinen bir gerçek ve Twitter sayesinde pek çok kişi internetten bildirimde bulunuyordu, yardım talep ediyordu, bulunduğu yeri söylüyordu.
Bunu da engellemişlerdi. İnternet hızını düşürmüşlerdi. Olması gereken bu değil açıkçası. Hani ben böyle şeyler ülkemize yakıştıramıyorum. Ülkemizi 3. sınıf dünya ülkelerine sokuyoruz bunları yaparak. Burada yapılması gereken, Discord'da bu olaylar hakkında bilgi verilecek. Bu tarz şiddet içerikli, tehdit içerikli paylaşımlarda bulunan kişilerin kimlik bilgileri, IP bilgileri tespit edilmesi talep edilecekti. Bildirilmesi ki böyle bir şey yapılmış anladığım kadarıyla, Twitter'dan baktığım kadarıyla, ama Discord'un engellenmesi kabul edilebilir bir şey değil. Ben burada belki 100'ün üzerinde kanalda aboneyim. Çok fazla kullanıyorum. Aktif olarak kullanıyorum. Yabancı developerlar ile yazışıyorum. Discord'un kapatılması hiç de kabul edilebilir bir şey değil. Discord çok gerekli. Teknolojiden ülkemizi uzaklaştırmaya çalışanlara karşı durmamız gerekiyor. Aslında çoğu hakimin, savcının, avukatın bu konular hakkında bilgisi yok. Discord'u sadece böyle salak saçma insanların kullandığı bir uygulama sanıyorlar. Halbuki değil. Çok kullanışlı, çok yararlı bir uygulama. Yazılım bazında bizi bir tık ileriye taşıdığını düşünüyorum ben. Çünkü ben yazılım bazında kullanıyorum bunu. Onun dışında birlikte ekran paylaşımı açıp video izleyenler, film izleyenler oluyormuş. Ya, normal yazışmalarını yapanlar oluyormuş. Açıkçası bilgisayarda kullandığım için benim için avantajlı bu. Çünkü ben de bazı kişilerle Discord'dan yazışarak bilgi talep ediyorum. Özellikle miner developerlar ve havuzların developerlarıyla görüşüyorum. Kripto para olarak söylemek gerekirse blockchain'e vurulmuş bir engeldir bu açıkçası ülkemiz için. Sadece ülkemizdeki insanların Discord'u kullanamıyor oluşu çok kötü bir şey. Umarım bu yanlıştan bir an önce vazgeçerler, dönerler ve Discord'u tekrar erişime açarlar. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bu problemin umarım bir an önce düzelmesini istiyoruz.